Aa bak.
Baba bakayım mı? Bu ne ya?
Sence?
Ne bileyim. Allah Allah, değişik bir şey. Ne bu? Bakayım mı?
<laughs>
Nasıl bir şey bu böyle? Bu elime yapıştı.
Squishy. <laughs>
Kötü bir şey mi yaptın kız yoksa?
Yok.
Aa.
Elini böyle vursana çıkar.
Aa. Ana. Ab, kız.
Ne?
Yapış. Aa. Kız.
Hayır hayır hayır.
Bu ne ya?
Sence boş.
Ne bileyim ben ya. Ya git. Bırakmıyor da elini.
Ya!
Git ya, bu ne ya?
Ama kirlenecek.
Ne bu?
Moj moj.
Ne?
Moj moj. Kirlettin.
Nasıl iğrenç bir şey bu ya?
Kirlettin dur ya.
Iıı.
Kirlettin kirlettin.
Iıı. Yapışıyor bu.
Sence?
Bakayım. Ana, ben de elime yapıştı diye korktum. Çek bakayım. Çek. Bak.
Ya! Ya kirleniyor kirleniyor.
Niye duvara gitmiyor bu?
Ben yaparım onu.
Hadi bak sen yap. Abo sümük gibi yapıştı oraya. <laughs>
Dur.
Bir bakayım.
Çok komik.
Ey.
Ya mahvetti.
Sümük gibi yapışıyor kız bu. Dur yapma. Sıfatı atayım mı?
Hayır.
Saçına bulaşır mı?
Hayır.
Deneyek mi?
Hayır.
Yok kız bulaşmıyor. Gel. Gel.
En son saçıma slime yapıştırmıştınız da kirlettiniz.
Ya nereden buluyorum böyle şey? İyi Allah'tan elimizde bir şey bırakmıyor ya. Ama iğrenç bir şey ya. Ne onun adı?
Moj moj.
Moji moj mu?
He.
Ya dünyada genel adı bu mu? Moj moju.
Moj moj.
Moj moj. Yere bir atsana nasıl yapışıyor.
Ya.
Şuraya ya şuraya. Bak. <laughs> Şap diye bir at bakayım. Abo. Dur bakayım kendini ne kadar zamanda toplayacak. Değişik bir madde. Nereye yapmışlar acaba bunu? Nereye? Allah Allah. Ya bilim ne kadar ilerliyor ya. Bunun adı ne?
Sence dedim ya.
Hayır yani madde olarak adı ne bunun ya?
Ne bileyim. Ya bak kirleniyor atma.
Atmıyorum lan, bırakmıyor elimi, görmüyor musun?
<laughs>
Baksana.
Ya.
Bunun başka karakter olanı yok muydu Elif?
Bir sürü.
Nasıl mesela? Bu ne bu karakter ne? Kedi mi?
Bilmiyorum.
Ne karakteri bu?
Yıldız.
Yıldız.
Ya. Ya ben yıkayacağım onu, ver.
Yıkanıyor muymuş ki?
Evet ya.
Çekil Elif. Elif çekil. <laughs> Ya bırak yapışsın yere ya. Dur bir tane daha duvara atayım ne olur.
Eli bak.
Bir tane duvara atayım ne olur.
Ya.
Atabilirsem.
İnşallah yere gitmez.
Hı? <laughs>
Ya.
Şuna bak ya. Sümük gibi yapıştırıyor ya.
Kirlet.
Niye kahverengi alıyor ya? Adam ne bileyim kırmızı alır. Pembe alır. Şey gibi oluyor yani. <laughs> Demiş gibi oluyor.
Şey yapsana baba. Böyle. Çok güzel oluyor.
Neyle?
Böyle.
Hayır.
Elini iyice dağıt. Yap.
Evet. Ay.
Ver.
Bak hele baba bak. İyi bak. Şuna bak ya. Sonra da şekil alıyor ya. Manyak. Ya git ya. Ellerim mahvoldu ya.